Hmm, çok soğuk, çok üşüyorum ya. Hmm, cam mı açık kaldı acaba? Ha?
Hmm.
Burası da neyin nesi ya? Burası, burası bir buzdolabı.
Hmm.
Neler oluyor? Ha? Ben, ben bir cupcake'im. İmdat yardım edin, imdat yardım edin. Ha?
Aa, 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 bu ses ne be? Aa, konuşan bir pankek!
Aa, imdat konuşan bir hamburger.
İmdat!
Aa, imdat, konuşan bir hamburger ve cupcake, inanamıyorum.
Ha?
Ha?
Aa, bir dakika, bu Ahmet'in sesine benziyor. Gökçe'nin sesine benziyor. Bir dakika. Aa, ben de hamburger olmuşum. Çocuklar siz misiniz yoksa?
Gürol, bu, bu, bu hamburger olan sen misin? Ee, bir dakika, cupcake olan benim. Peki ya domates olan?
Aa, ben, ben bir domates olmuşum.
Ha? Ahmet domates olmuşsunuz. Aa, burası çok soğuk. Bir buzdolabının... Bir saniye ya. O, o, orada birisi var. Ha? Görebiliyor musunuz?
Evet Gökçe, aşçı var. Birisi bizi yemeğe dönüştürmüş ve buzdolabına eklemiş. Galiba aşçı birazdan bizi yemek yapacak.
Ha? Ne, ne, ne yapacağız biz? Olamaz. Çocuklar bu halimizde mi? Biz neden kafayı bunlara dönüştük? İnanamıyorum. Ben bir cupcake olmuşum.
Ben de bir hamburger. Ahmet de bir domates.
Aa, siz yine iyisiniz. Domates adam olmuşum. Domates adam.
Ha? Ay.
<laughs> Şöyle buzdolabından domatesimi alayım ve çorbama koyayım.
Ha? Olamaz.
<laughs>
Asla vermem arkadaşıma.
Ha?
Ha, gel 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 saklanın.
Aa, çabuk çabuk buraya saklan, buraya saklanın.
Ha? Ha, olamaz.
Ha? Domatesim nereye gitti? Domatesim yuvarlandı, arkaya gitti. Domates buraya gel.
Saklanın çocuklar.
Gökçe yardım et, beni alacak. Benden çorba yapacak, çorba yapacak.
Ha, hiçbir şey yapamaz. Vermem Ahmet seni. Olamaz.
Ee, çocuklar dikkatli olun.
Ha?
Bizi almasına izin vermeyin.
Tamam.
O zaman domates yoksa misafirlerime hamburger hazırlarım.
Aa, beni alacak, beni yiyecek Gökçe.
Aa, olamaz. Hayır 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 hayır. Gürol seni de vermem. Sakın saklan saklan saklan. Ben sadece şöyle bir bakayım. Ha? Ay, çok korkunç.
Aha işte cupcake'im burada. Gel bakalım cupcake.
Aa, olamaz.
Aa, nereye gidiyorsun? Buraya gel, kaçmayın. Olamaz, yemeklerim kaçıyor benden. Misafirlerime ne hazırlayacağım?
Git buradan Ayşe, git buradan. Biz yemek değiliz.
<laughs> Çocuklar kaçmamız lazım.
Gökçe buradan kaçmamız lazım.
Tamam tamam çocuklar, o zaman kaçarız biz de. Olamaz, ne yapacağız? İmdat, kaç kaç kaç. Çocuklar buradan gelin, aşağı atlıyoruz. Aa, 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 canım canım çok acıdı.
Aa!
Ha?
Ahmet seni kucağıma aldım. Kaçın.
Olamaz, yemeklerim yuvarlanıyor.
Kaçın kaçın kaçın. Ha?
Yemeklerim yuvarlanıyor yerde. Buraya gelin, pisleneceksiniz.
Aa, çocuklar gelin gelin gelin.
Aa, olamaz.
Şu sandalyenin altına saklan, sandalyenin altına saklan.
Ha? Tamam saklandım.
Aa!
Şu an masanın altındayız. Ya da sandalyeyi bilmiyorum. Çok büyük Burası.
Aa, sandalyenin altına kaçtı yemeklerim. Oo, nasıl alacağım buradan? Ha, neyse, buzdolabından gideyim bari tuzu falan alayım. Sonra eğilip alırım onları oradan.
Ha, bizi alacaklarmış.
Aa, çocuklar tuz almaya gidiyor.
Ne yapacağız? Çocuklar kaçmamız gerekiyor. Bu adam bizim işimizi bitirecek bu gidişle.
Aa, ben domates olmak istemiyorum. Keşke hıyar olsaydım.
Ya ne hıyarı ya? Biz nasıl yiyeceğe dönüştük ya böyle?
Ee, hıyar mı?
Nasıl yiyecek olduk?
Vallahi ben de anlamadım çocuklar ya. Hamburger olduk. Bunun acaba arkasında kim var var ya onu bulursam mahvedeceğim Gökçe.
Hmm.
Eğer adam bizi yakalarsa yemek yemeği yiyecek vallahi. Şaka maka bizi yiyecek mi diye indirecek.
Sanırım bu bir aşçı gibi bir şey. Çocuklar gelin kaçmamız gerekiyor. Bir yol bulmamız lazım. Bu mutfaktan ya çıkacağız ya da birisi bizi yiyecek yiyecek çocuklar.
Ah. Gökçe.
Ha.
Şuraya baksana. Şurada yukarıda havalandırma borusu var. Aslında havalandırma borusuna ulaşırsak belki buradan kaçabiliriz.
Aa, doğru söylüyorsun. O zaman havalandırma borusuna kaçalım. Şuradan bir yerden yukarı çıkalım. Aa, görüyor musunuz? Şurada e, şey var. Fırının merdivenleri var. Hadi gelin fırının merdivenlerinden önce yukarı doğru çıkacağız. Olamaz, burada kesiliyor ama.
Ee, Gökçe burada sandıktan merdiven buldum.
Aa, bu harika. Tamamdır o zaman. Hadi sen önden git, merdivenleri diz. Ben Ahmet'i alıp gelirim. Aa, tamam Ahmet zaten geliyor seninle birlikte. Allah ben de geliyorum. Hadi Gürol hızlı ol. Ya çek şu hamburger poponu şuradan.
Ee, ko- Ee, de Gökçe koymaya çalışıyorum. Bekleyin beni. Tamam tamam. Of, hamburger olarak hareket etmek ne kadar da zormuş ya.
Ee, ya çekil şuradan, zaten cheddar kokuyorsun ve köfte kokuyorsun Gürol.
Ee, aa, Ahmet nerede? Olamaz. Ahmet. Ahmet aşağıda kaldı.
Olamaz Ahmet, iyi misin?
Oo, imdat, yardım edin, beni buradan çıkartın.
Of, Ahmet çok yuvarlak olduğu için Gökçe buraya sığmadı.
Uf, koş şunu al gel ya.
Bekle onu alıp geliyorum. Sen de o sırada aşçıya bak.
Çıktıkça yuvarlanıyor. Tamam ben de aşçıya bakarım. Ay ne kadar korkunç bir aşçı. Vallahi bizi burada pişirecek az sonra böyle giderse.
<laughs> Akşama bir mercimek çorbası yapacağım ve yanında tatlı olarak cupcake ve alternatif yemek olarak bir hamburger yapacağım. <laughs>
Aa, olamaz.
Aa.
Çocuklar bizim kaçmamız lazım. Neredeydi o havalandırma borusu? Neredeydi acaba? Şöyle bir bakayım. Of, ta yukarıda görüyor musunuz?
Ee, sıkıntı yok. Ben de Gökçe e, elimde tam beş tane merdiven kaldı. Yukarı çıkmaya yetebilir belki. Dur bir dakika, şunları şöyle koyayım. üç, dört, beş. Aa, tam yetti valla.
Ah.
Hadi gel Ahmet, yukarı çıkalım.
Tamamdır, hadi gelin bakalım. Ahmet buradan da çıkabilirsin inşallah. Şöyle gidelim bakalım.
Ya çıkınca yuvarlanıyorum, yuvarlanıyorum, yuvarlağım ben.
Ahmet kucağımda.
Ben bir domates adamım, domates adam.
<laughs> Sus!
<laughs> Ahmet harbiden domates olmak sana çok yakışmış ya.
Aşçı duyacak bizi. Allah duydu mu yoksa?
<laughs> Ellerimi yıkadım. Aha işte yemeklerim orada. Ha, buzdolabının üstüne nasıl çıktınız bakalım tatlış yemekler buraya gelin.
Ee, olamaz, Olamaz.
Haydi Bakalım.
Çocuklar ilerleyin.
Aa!
Yürüyün gidiyoruz, ilerleyin. Allah buradan buradan havalandırma borusuna gireceğiz.
Aa!
Aa düştüm. Olamaz, beni alacak.
Gökçe, Gökçe dikkat et.
Hı.
Gökçe dikkat et, seni almaya çalışıyor.
Tamam.
Ha, nereye gidiyorsunuz? Kaçamazsınız. Buraya gelin. Misafirlerime yemek yapacağım sizden. Buraya gelin.
Sana ne düdük düdük düdük, seni beni yiyemezsin. Arkadaşlarımı da yiyemezsin. Allah buradan da çıktım.
Aynen öyle.
Buradan da çıktım. Düdük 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 seni düdük.
Ha?
<laughs> Düdük.
Şuna bak.
Hmm.
Cupcake bana dans yapıyor.
Ha?
Olamaz. Buraya gelin, yemekleri misafirlerim bana çok kötü aşçısın diyecek.
Olamaz. Ha? Sus be sus be. Kötü aşçı seni. Biz yenilecek bir şey değiliz. Allah Allah biz insanız. Allah buradan da çıkmayı başardım. Çocuklar çekilin. Ah, oh, ah.
Heh, Gökçe, havalandırma borusuna neredeyse ulaşmak üzereyiz. Ahmet de kucağımda.
Tamam çok iyi çok iyi. Hoppala. Ay, tamamdır buradan gelin. Oh, çocuklar kurtuldum ben. Ha, siz de gelin.
Uhu, işte buradayız.
Ha.
Aa, olamaz. Havalandırma borusunda ne yapıyorsunuz yemekler? Buraya gelin. Barkla yemeklerim yok başka. Lütfen buraya gelin. Domatesden bir tane mercimek çorbası yapacaktım. Misafirlerime tatlı olarak cupcake verecektim. Yanlarına da alternatif yemek olarak da hamburger verecektim. Buraya gelin.
Çok beklersin düdük düdük seni çok beklersin düdük düdük.
Aynen öyle.
<laughs> Hadi gelin şuraya.
Düdük. Düdük aşçı. İğrenç aşçısın sen.
Burası neresi ya?
Yemeklerin de iğrenç.
Burası neresi?
Oo, çekilsene be şuradan. Burası neresi ya? Allah, burada bir yere sıkışıp da vallahi domates gibi rende olmayayım da.
Ya olmazsın olmazsın. Burası ne bilmiyorum. Hadi çocuklar gelin beni takip edin.
Ee, çocuklar dikkat edin, burası havalandırma borusu.
Hmm.
Her an pervaneye sıkışıp ee, sonumuz kötü olabilir.
İyi, pervaneye sıkışırsan çok kötü olur. Ahmet sen de salça olursun.
Aa, bana diyene bak. Senin de kremaların vıcık vıcık etrafa saçılır.
Ay sus korkutma beni.
Aa, ya bir şey diyeceğim ya.
Hı?
Ben hamburgerde domates sevmiyorum ki. Neden bende domates var?
Hmm, ya Gürol tek sıkıntı şu an hamburgerimizde domates olması mı? Ay senin cheddarların eriyor. Terledin mi sen?
Aa, evet galiba birazcık terlemiş olabilirim. Olamaz. Eriyorum.
Ay imdat. Hemen buradan kaçmamız lazım. Çocuklar gelin. Bu havalandırmadan bence kaçabiliriz. Burası neresi ya? Değişik bir havalandırma. Gelin bakalım. Burada bir yer var. Sizce buradan mı geçelim, dümdüz mü gidelim?
Ee, bence sağdan geçelim. Ne diyorsun domates Ahmet?
Ee, olur olur evet. Ha, bu mantıklı, tamamdır, ben bir domates adamım, domates adam. Domates yiyin çocuklar, vallahi benden demesi çok faydalı.
<laughs> Ha?
Aa durun.
Ha?
Aa, Havalandırma bir yere doğru gidiyor. Aşağıda lav var ama.
Ah, vallahi bu lava bir düşersek ben yanık bir cupcake olurum. Sen de salça olursun.
Hı.
Gürol senin de ekmeklerin kıtır kıtır olur vallahi.
Evet yenmem. Yanık ekmek kimse sevmez Gökçe. O yüzden aşağı düşmeyelim.
Ee, tamamdır. Hadi çocuklar o zaman dikkatlice karşıya geçiyoruz. Buradan da şöyle hoppala. Bunu yaptım. Bunu yaptım. Hadi çocuklar.
Ee, Gökçe bizi bekle.
Ha.
Aa, tamam mı Gökçe?
Ee,
Olamaz. Çok sıcak burası. Cheddar'ım eriyor.
ya gel şuradan cheddar'ından bir ısırık alayım.
Aa! Ya Ahmet. Vallahi bak Ahmet. Seni bir ısırırım. Böyle fışk diye ses çıkar senden. He. Domatessin zaten.
Isırma beni.
Ya ısırmaz seni ya.
<chuckles>
Yürüyün. Çocuklar peki ya buradan nereden atlayacağız? Şu aşağı doğru mu yoksa? Sanırım aşağı doğru.
Ee, yok yok.
Ha?
Aşağı doğru değil Gökçe. Şu üstteki boruya atlayacağız ve sonra ileri atlayacağız.
Tamam o zaman. Şimdi buraya doğru böyle atlıyorum. Allah atladım çocuklar.
Oha! Yaşasın yaşasın. Dikkat et Gökçe bak.
Dikkatli olun valla. Burası çok korkunç. O zaman hazırsanız şimdi buraya atlıyorum. Allah atladım. Hadi gelin bakalım. Sonra hoppala. İşte burası var.
Oha!
Ahmet yapabiliyor musun?
Aa, kendimi taşıyamıyorum. Ben sulu sulu bir domatesim.
<chuckles> Evet Ahmet ya ne kadar şişiksin ha sen.
Hmm.
Güneşin altında bayağı beklemişsin ve bayağı bir e, fotosentez almışsın ve su da almışsın.
Aa, sen gayet gayet vallahi fit duruyorsun kardeşim. İçinde olmayan şey yok senin. Havuç, domates, turşu, iğrenç kokuyorsun. Ee.
Ya Ahmet vallahi sana buradan bir koyarım aşağı inersin salça olursun bak ha.
Saçmalamayın buraya gelin. Hadi yürüyün artık valla.
Aa,
Şimdi şuradan şöyle.
Oo Gökçe, çok lezzetli duruyorsun. Bak ben cupcake'lere bayılırım, tamam mı? Bir ısırık alsam senden olmaz mı şöyle?
Ya çekil şuradan bir Allah Allah ya.
aynen Gökçe dur sen şu, şu kafandaki çileği bir yiyeyim ya.
Tamam. Gürol bırak beni ya. Bıra- bırakın aşağı atarım valla sizi. Çekilin şuradan ya Allah Allah ya.
Aa, aa.
Hmm.
Tamam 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 pardon pardon pardon.
Vallahi o cheddar'ından ısırık alırım senin.
Aa,
Yürüyün bakalım.
aa.
Hmm.
Ya saçmalama ya benim cheddar'ımdan ısırık alamazsın ama ben harbiden çok güzel bir hamburgerim. Keşke çift katlı hamburger olsaymışım.
<laughs> Yani vallahi bu sefer kendini hiç taşıyamazdım benden söylemesi. Buradan böyle, buradan böyle. Umarım bu evden kaçmaya baş çalışırız çocuklar. Aşçı hala bizim peşimizde değildir değil mi?
O yok artık yani. Havalandırmadan kaçtık. Buraya sığamaz o.
Umarım sığamaz Ahmet valla. Neyse o zaman buradan da böyle tamamdır. Şimdi burası var. Allah düşüyordum. Çocuklar şuraya dikkat edin valla sakın düşmeyin.
Ee, dikkat et Gökçe dikkat et.
Tamamdır şimdi o zaman. Hoppala Allah burası var. Ha, tamamdır. Şimdi hoppala ilerisi var. Hadi çocuklar az kaldı valla. Aa, sanırım şuradaki yere ulaşmaya çalışıyoruz. Tamamdır hoppala. Ha, tamam şimdi çocuklar hoppala burası.
Aa, aa, hadi atla.
Ha, dikkatli olun. Hoppa. Aa, Tamamdır çocuklar.
Geliyorum.
Of.
Uhu, yaptık.
Burası da değilmiş ya. Biz ne zaman ulaşacağız bu yere?
Aa, şu karşısı karşısı Gökçe bak görüyor musun?
Aa, şimdi gördüm. Allah. Ha, burayı yaptım. Şimdi burayı yapıyorum ve tamam. Şimdi buradan da böyle geçiyoruz. Of, yine havalandırmaya geldik çocuklar.
Bu havalandırma bitmiyor. Eriyip gideceğim. Salça olacağım buralarda. Domates salçasıyım ben. Domates salçasıyım ben.
Ee, ben de bir hamburgerim. İçimde cheddar var. Sevmesem de domates var. Marul var. Olamaz, marullarım sönmeye başlamış çok sıcak olduğu için.
Ya yürü yürü yürü. Tamam o zaman ilerleyelim hadi. Vallahi ben de iyice erimeye başladım çocuklar. Bozulacağım yani böyle giderse dışarıda durmaktan. Neyse şimdi buradan gidelim. Ha? Ha? Dikkatli olun, dikkatli olun, dikkatli olun. Geri çekilin. Allah, olamaz.
Aa, çocuklar.
Burada parkur var.
İnce bir borunun üzerinden karşıya geçmemiz lazım. Görüyorsunuz mu? Çok ince boru. Ahmet dikkat et.
Aa, geçerim ben. Aa, imdat.
Ya Ahmet, akılsız Ahmet, akılsız kafa Ahmet ya bu. Neyse o zaman ben önden gideyim ya da Gürol sen önden git, korktum valla.
İyi, tamam Gökçe.
İyi misin Ahmet?
Çok sıcak.
O gayet iyiyim yani. En fazla baştan başlıyorsunuz. Bir şey olmuyor. Hop, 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 hop. Şuradan da gidiyorum. Parayım ben. Aa!
Ya Ahmet ya.
Aa, Gökçe cheddarlarım eriyor.
Gürol dikkat et. Ay Gürol iyi misin Gürol? Olamaz. Gürol da düştü arkadaşlar. Umarım ben düşmem vallahi. Ha? İyi misiniz bakalım?
Ben domates adam çok iyiyim. Çok iyi. Çok iyi.
Ah, geldim.
Aman artık. Tamam.
Çocuklar dikkatli olun. Aşağısı çok sıcak. Gökçe sen her an eriyebilirsin. Sen bir cupcake'sin.
Doğru söylüyorsun. Cupcake olmak çok zormuş valla. Cupcake'in değerini anladım ben. Değerini. Çocuklar geliyorsunuz değil mi?
Görüyorum da bu hamburger poposunu çekmiyor gibi Gökçe'yim.
Ya ne yapayım Ahmet ya?
<laughs>
Büyüğüm işte. Ekmeğim kocaman. Doyurucu işte. Keşke bütün hamburgerler de benim kadar büyük olsa.
Ama gerçekten Gürol benden söylemesi çok lezzetli duruyorsun. Hmm, ağzımın suyu akıyor sana bakınca.
Hmm, sakın ha bak aman diyeyim onu aklından geçirme bir sürü sakın aklından geçirme Gökçe.
<laughs>
Vallahi ben de dilimi uzatırım diye yalarım o üstündeki krem şantiyi.
A- aman be. Ee, ya tamam ya sakın krem şantime dokunmayın. Krem şantim olmadan ben kendimi çok eksik hissediyorum.
Oh.
Çocuklar bu arada geliyorsunuz değil mi?
Aha, arkandayız.
Evet. Geliyorum. Oo, Gökçe varla. Şu Gürol'un poposundan birazcık ısırık alırım.
Hayır. Ya aa! Isırma beni lan git ya. Aa!
Ahmet. Ya Ahmet düştü ya. Olamaz. Ahmet gitti valla. İyi misin?
Aa, geliyorum. Geliyorum. Gürol beni aşağı itti.
<laughs> Neyse hadi gelin.
Isırırsan bir daha ekmeğimi benim, ben de senin o, e, domatesini ısırırım.
Ne yapayım, karnım kıyılmış kardeşim ya. Azıcık alsam ne olacak şuradan? Cheddar'ın da iyice eridi.
Ahmet.
Çok iyi duruyor.
Ahmet.
Ah, ne var?
Piş, piş, piş. Ahmet şuna baksana Gökçe ne kadar da tatlı duruyor. Oğlum şunun krem şantisinden şöyle bir ısırık alsam, dillesem şu krem şantiyi.
Aa, çok güzel olur vallahi. Benim de ağzımın suyu aktı.
Çaktırma çaktırma.
Hmm, ne fısıldaşıyorsunuz?
Şşş, sessiz ol. Ha, e, bir, bir, bir şey yok Gökçe ya. Sen ilerleme devam et hadi.
Aman iyi tamam. Ben ilerliyorum o zaman. Hadi gelin bakalım çocuklar. Tamamdır. <laughs>
Ee, Gökçe, dayanamıyorum ben.
Ha, ne var? Ha? Ya ne yapıyorsun ya? Çekil şuradan ya. Aa, ya çık şuradan mı? Atarım seni aşağı. Atıyorum seni aşağı. Allah Allah ya. Ha.
Tamam, tamam, tamam. Kardeşim çilek tadı çok güzel geldi vallahi, ben bir dil aldım.
Oo, çok güzel duruyor ki senin cheddar'ın iyice eridi.
Ha, ben de senin cheddar'ını o zaman alıyorum.
Aa! Aa, canım acıyor.
Öyle görürsün gününüzü. Hı, sanki benimki acımıyor. Çocuklar sizce biz nasıl yiyeceğe dönüştük dersiniz? Arkadaşlar sizin bir fikriniz varsa söyleyin ya. Vallahi cheddar olduk gittik yani.
Hmm.
Ha.
Acaba Kız Tombiş mi yaptı? Yoksa Kerem Komiser mi? Yoksa Miray mı? Yoksa Aslı Polis mi? Yorumlara yazsınlar bakalım.
Vallahi bilmiyorum.
Sizce kim yapmış olabilir?
Arkadaşlar fikriniz varsa yorumlara yazın. Ha, burası da neyin nesi?
Bu bir elma. Ben şimdi anladım. Elmayı al, karşıya geçir, yoluna devam et.
Ha, olamaz. Of ya, bunu yapmamız lazım. Ama Game Mode sıfırdayken yapamam.
Ay.
Arkadaşlarımdan yardım isteyelim. Arkadaşlar bu arada sizin en sevdiğiniz yemekler <laughs> bir de karşıya geçebilmemiz için, evimize bir an önce gitmemiz için bu elmayı karşıya geçirmemiz lazım. Lütfen bize yardım edin. Like atarsanız ben de Game Mode bire geçebilirim. Ve Ahmet de geçebilir. Ve Hamburger Gürol da geçebilir. <gasps> Vay canına. Arkadaşlarım like atıyor. Yaşasın. Bu cupcake arkadaşınızı kırmadığınız için aa, teşekkür ederim. <laughs> Çocuklar oldu.
Aa, Gökçe.
Hı.
Ama bir uyarı geldi bana.
Hı.
Eğer bu elmayı iki dakika içinde buraya geçiremezsek Game Mode sıfıra geçecekmişiz. Sadece iki dakikalık gelmiş.
Olamaz. Hızlı olun çocuklar, hızlı olun. Burada kaç blok varmış? üç, dört, beş blok varmış. Tamamdır o zaman. Ben karşıya geçiyorum. bir, iki, üç, dört ve beş. Tamam, beş bloğu geçirdim. Şimdi elmanın sapını koyma zamanı. Sapını koyuyorum. Hmm, sapı aşağı doğru uzanıyor çocuklar. Aşağı doğru sapını da yaptım.
Ee, Gökçe.
Tamam. Hmm.
Ve biz de alt tarafını yapıyoruz elmanın, görmüş olduğun gibi.
Tamam, ben de üst tarafından başlıyorum. Ben burayı yaptım. Mavilikleri doldurdum. Şimdi elmanın kırmızılıklarından faydalanacağım. Hmm, ağzımın suyu aktı. Bir elma olsaydı da yeseydik. Elma sever misiniz çocuklar?
Oy. Ben bayılırım ama yeşil elmayı daha çok severim.
Öyle mi? Ben de valla hepsini çok severim. Yeşil elma, kırmızı elma. Hmm, çok güzel. Ağzımın suyu aktı. Tamam çocuklar, elmayı neredeyse geçiriyoruz. Bakın.
Ben bir domates adam olarak çok hızlıyım. Fark ettiniz mi?
<laughs> Evet fark ettik. Gerçekten çok hızlısın.
Hmm.
Hmm, ne oldu çocuklar?
Ee, ee, şimdi bunu buraya geçiriyorum. Bundan da böyle elmanın suyunu yapıyorum şu anda. Ay bir elma olsa da yeseydik.
Hmm, gerçekten çok güzel olurmuş. O zaman son bloğu da ben yapıyorum. Kaldı mı? Aa, kalmadı. Harika. Oldu sanırım. Bakayım kapı da açılmış. Allah Allah, çocuklar Game Mode birim bitti.
Aa. Evet benim de bitti. Tam zamanda yapmışız ha. Yani beş on saniye daha geç yapsaydık yapamıyorduk burayı.
Vallahi tam zamanlıymış arkadaşlarım. Ağzımın suyu akıyor.
Ya kes şunu ya. Hadi yürüyün artık.
Ay.
Hmm.
Gökçe düşünsene ekmeği alacaksın.
Ha.
Ortasını yaracaksın. Sonra Ahmet domatesi keseceksin. İçine koyacaksın. Bir de peynir. Of ne güzel gider. Canım çekti.
Hmm, domates ekmeğe bayılırım gerçekten.
Aa, sakın, sakın beni ekmeğin arasına koymayın. Ben daha çok genç bir domatesim.
<chuckles>
Gencim, daha olgunlaşmadım bile.
Yo bence olgunlaşmışsın. Daha ne kadar olgunlaştın oğlum. Patlarsın biraz daha olgunlaşsan. Kocaman olmuşsun.
<laughs> Bence de olgunlaşmışsın ama bir sorunumuz var. Çocuklar burada görüyor musunuz? Çok kötü Skype blokları var.
Aa, evet Gökçe dikenler var. Elmas dikenler. Aa, bir dakika karşıda portal mı var?
Aa evet portal var. Bu spike bloklarını geçersek portala doğru gideriz. Yaşasın. Hadi gelin sakın bunlara dokunmayın.
Ama dikkatli olun.
Ha, sakın sakın.
Çocuklar.
Hı.
Çocuklar eğer elmas dikenlerine değerseniz vallahi parçalanırsınız. Hele Ahmet vallahi patlarsın domatessin sen ha değme sakın.
Vallahi patlarım ama azıcık bu elmas dikenlerinden valla almak istiyorum ya. Çok güzel.
Hayır dokunma dokunma buraya gel buraya gel buraya gel buraya gel dokunma.
Ha, ya Ahmet patladın ya.
Patladı.
Allah seni kahretmesin Ahmet ya. <laughs> Hadi yürüyün. Sakın dokunmayın. Ha, dokunursanız patlarsınız. Benim de krem şantilerim, çileklerim duvarlara yapışır vallahi arkadaşlar.
Ee, Gökçe benim aklımda şimdi bir soru var.
Hmm.
Biz şimdi eğer bu portaldan geçersek insan halimize geri mi döneceğiz? Nereye gideceğiz? Çok merak ettim. O yüzden arkadaşlar izlemeye devam edin.
Arkadaşlar ben de merak ediyorum ya. İnşallah kendi halimize dönüşürüz. Hayır yürüyün, daha hızlı ulaşalım oraya. Buraya da gittim, buraya da. Tamam çok az kaldı. Hayır gelin, yolumuz biraz uzun. Ama dediğim gibi bunlardan uzak durmanız gerekiyor vallahi. Tamam Allah bunu da geçtik. Hay tamam bunu da geçiyorum. Çocuklar harika.
Ben önden gideceğim. Çekil şuradan. Yavaş gidiyorsun ya.
Üf, iyi tamam ya. Allah Allah şuna bak nasıl da hızlı. Görüyor musun şunu? <laughs>
Aa, patladı gitti. Ahmet domatesi patladı.
Ahmet domatesi patladı. Ahmet salça oldu.
Aa, olamaz. Bekleyin beni, geliyorum.
Ahmet. Bir kez daha patlasın ekmeğin arasına süreceğim seni salça diye kardeşim.
<laughs> Hadi yürüyün yürüyün. Bulaşmayın birbirinize. Çok az kaldı. Ha, tamamdır. İyi burada iskelet var. Vallahi çok korkunç. Ha, tamam buradan da gidiyoruz. Ha.
Iy.
Çocuklar portala ulaştık. Yaşasın.
Aa, geliyorum. Yaşasın. Gökçe bu portal bizi evimize götürür değil mi?
Aşçı, aşçı bizi hiç görmez değil mi?
Yok yok görmez, merak etmeyin. O zaman hadi ben gidiyorum. Siz de kendinize hemen arkamdan gelin, tamam mı?
Tamamdır.
Bir, iki, üç. İşte bu, yaşasın. Ha, bir dakika.
Vuhu!
Ahmet? Ha? Yaşasın Ahmet, sen kendi haline dönüşmüşsün. Gürol sen hamburger de değilsin. Peki ya ben? Yaşasın, artık bir cupcake değilim. Oley oley oley. Evimize döndük.
Oley oley. Yaşasın. Yaşasın be sonunda ya.
Ha, vallahi evimi özledim.
Of.
Domates ama domatesi özleyeceğim ben ya. Domates olmak istiyorum.
Ya kes sesini Ahmet ya. Of Allah'ım yarabbim ya. Ha, sonunda evimize döndük çocuklar. Çok mutluyum, çok huzurluyum.
Ben gideceğim biraz domates yiyeceğim. Ee, Ya da kıyamam ben ona.
Ahmet.
Daha ben domates yemem artık. Ha.
Hı?
Ben de hamburger yemeye gidiyorum. Ne yaparsanız yapın siz, canım çekti.
Ya aslında benim de canım seni çekti. Yani şey, bu arada şey de yiyelim mi çocuklar? Cupcake de yiyelim.
Domates de olsun o zaman içinde. <laughs>